Herkese merhaba. Başarılı bir denetimin arkasında ne var? Hiç düşündünüz mü? İşte bugün tam da bu konuya dalıyoruz. I S O on dokuz bin on bir standardı. Yani bir kurumun röntgenini çeken o meşhur rehber. Bu rehberin aslında ne kadar önemli bir yol haritası olduğunu gelin birlikte görelim. Hazırsanız başlıyoruz. Peki, bir şirketin, bir organizasyonun gerçekten sağlıklı, gerçekten işler durumda olduğunu nasıl anlarsınız? Dışarıdan her şey harika görünebilir ama işte her şey tam da bu soruyla başlıyor. Çoğu kişi denetim kelimesini duyunca hemen bir gerilir, sanki bir sınava girecekmiş gibi. Ama aslında öyle değil. Denetim dediğimiz şey bir şirketin genel sağlık kontrolü. Yani bir check-up'ı aslında. İşte bu sağlık kontrolünün, bu check-up'ın nasıl yapılacağını anlatan uluslararası bir kılavuz var. I S O on dokuz bin on bir. Yani bu işin evrensel reçetesi. İster dev bir teknoloji şirketi olun, ister küçük bir aile işletmesi. Hiç fark etmez. Bu standart sayesinde dünyanın neresinde olursa olsun bir denetimin aynı kalitede, aynı tutarlılıkla yapılmasını sağlıyoruz. Kısacası herkes aynı dilden konuşuyor. Peki bugünkü yol haritamızda neler var? Hızlıca bakalım. Önce denetimin olmazsa olmazı yedi temel ilkeye bakacağız. Sonra sahnedeki oyuncuları, yani denetim ekibini ve rollerini tanıyacağız. Ardından iyi bir denetçiyi mükemmel yapan nedir onu konuşacağız. Sonra işin pratiğine dalıp üç aşamada denetim süreci nasıl işliyor onu göreceğiz. Ve en sonunda da o meşhur rapor ne anlama geliyor ona bakacağız. Evet, ilk durağımız yedi temel ilke. Şöyle düşünün, her denetimin şaşmaz bir pusulası olmalı değil mi? İşte bu ilkeler o pusulanın ta kendisi. Sürecin dürüst, güvenilir ve sağlam bir zeminde ilerlemesini sağlayan, işin özü, temeli. Bu ilkeleri birbirinden ayrılmaz bir zincirin halkaları gibi düşünebiliriz. Bakın, dürüstlük ve bağımsızlık olmazsa o denetim zaten tarafsız olmaz. Adil sunum ve gizlilik yoksa denetlenen taraf size nasıl güvensin? Mesleki özen göstermek, işini ciddiye almak demek. Ve en önemlilerinden ikisi kanıta dayalı ve riske dayalı yaklaşımlar. Yani kafadan atmak yok, varsayımlarla hareket etmek yok, her şey belgelere, gerçeklere dayanmalı. İşte bu halkaların hepsi bir araya geldiğinde ortaya sağlam, güvenilir bir denetim çıkıyor. Tüm bu ilkeler arasında belki de en kritik olanı işte bu. Kanıta dayalı yaklaşım. Ne demek bu? Şu demek. Bir denetçinin kişisel fikri, tahmini, varsayımı, bunların hiçbir önemi yok. Önemli olan tek şey doğrulanabilir, somut gerçekler. Yani denetimin altın kuralı çok basit, kanıtın yoksa bulgun da yoktur. Bu kadar net. Şimdi gelelim sahnedeki oyunculara. Çünkü unutmayın, başarılı bir denetim asla tek kişilik bir şov değildir. Bu rolleri çok net çizilmiş bir takım oyunu. Peki kim bu oyuncular? Gelin şimdi bu takımın kilit isimlerini ve görevlerini şöyle bir masaya yatıralım. Takımın kaptanı, orkestranın şefi. İşte o baş denetçi.
A'dan Z'ye, yani planlamanın en başından raporlamanın en sonuna kadar bütün süreci yöneten kişi o. Ekibi o yönlendirir, her şeyin tıkır tıkır uyum içinde işlemesini o sağlar. Yani baş denetçi aslında denetimin proje yöneticisi gibi çalışır. Ne yapar? Denetimi en ince ayrıntısına kadar planlar, ekibe görevleri dağıtır, kritik anlarda son kararı o verir, şirket yönetimiyle köprüyü o kurar ve en sonunda da tüm bulguları toparlayıp anlaşılır, anlamlı bir rapor halinde sunar. Peki baş denetçinin ekibinde kimler var? Denetçiler. Onlar da sahadaki dedektifler aslında. Baş denetçinin hazırladığı planı alıp sahada uygularlar. Süreçleri yerinde incelerler, çalışanlarla konuşurlar, sorular sorarlar ve bulguları destekleyecek o kritik kanıtları büyük bir titizlikle toplarlar. Bazen denetimler çok özel, çok teknik bir bilgi gerektirebilir. Düşünsenize, çok karmaşık bir kimyasal süreç veya sadece uzmanlarının bildiği bir yasal düzenleme. E, denetçi her şeyi bilemez, değil mi? İşte tam bu noktada devreye teknik uzmanlar giriyor. Onlar denetçi değillerdir, yani denetim yapmazlar ama kendi uzmanlık alanlarında ekibe inanılmaz değerli bir destek sağlarlar. Bir nevi joker oyuncu gibi. Tamam, rolleri anladık. Peki bir denetçiyi sadece iyi bir denetçi olmaktan çıkarıp mükemmel bir denetçi yapan şey nedir? Yani o farkı yaratan özellikler neler? Söyleyeyim, cevap standart maddelerini ezbere bilmekten çok çok daha fazlası. Mükemmel bir denetçi, önce denetlediği şirketin ruhunu anlar, iş süreçlerini kavrar, standardı bir şablon gibi alıp herkese aynısını uygulamaz, şirketin kendi gerçekliğine, kendi bağlamına göre uyarlar. Sürekli iyileştirme var mı diye bakar, yani o meşhur planla, uygula, kontrol et, önlem al, yani PUKÖ döngüsü işliyor mu diye sorgular ve belki de en önemlisi iletişimde ustadır. Çünkü unutmayın, en iyi denetçi o teknik bilgiyi insan becerileriyle harmanlayabilen kişidir. İşte o iletişim becerisinin kilitlendiği noktada tam burası. Bir denetçinin en güçlü silahı bildiği cevaplar değildir, hayır, sorduğu sorulardır. Çünkü kanıt toplamanın bütün sırrı doğru soruları sorabilme sanatında yatar. Peki nedir bu sanatın temel tekniği? Aslında hepimizin okuldan bildiği bir şey. beş N bir K. Yani ne, neden, nerede, ne zaman, kim ve nasıl. İşte bu altı basit ama sihirli soru bir denetçinin bir konuyu, bir süreci her yönüyle anlamasını ve en önemlisi objektif kanıtlara ulaşmasını sağlar. Bu kadar basit ama bir o kadar da etkili. Güzel, ilkeleri konuştuk, oyuncuları tanıdık. Peki bütün bu parçalar sahada nasıl birleşiyor? Hadi şimdi teoriyi bir kenara bırakıp pratiğe geçelim ve bir denetimin üç aşamalı oyun planına yakından bakalım.
I S O on dokuz bin on bire göre süreç aslında çok net üç adımdan oluşuyor. Birincisi hazırlık aşaması. Burada plan yapılıyor, dokümanlar inceleniyor. İkincisi yürütme, yani sahaya inip kanıt topladığımız kısım. Ve son olarak üçüncüsü raporlama ve takip, yani bulguları bir araya getirip sunduğumuz ve süreci kapattığımız aşama. Bu yürütme aşaması var ya, işte onu bir parantez gibi düşünün. Parantezin başında açılış toplantısı, sonunda da kapanış toplantısı var. Açılış toplantısı, denetimin hadi başlıyoruz dediği resmi başlangıç. Planı teyit ederiz, herkes tanışır, oyunun kuralları konuşulur. Kapanış toplantısı ise işte sonuçlar bunlar dediğimiz final. Bulguları sunarız, bundan sonra ne olacak onu konuşuruz. Biri merhaba der, diğeri hoşça kalın. İşte o açılış ve kapanış toplantıları arasında geçen zaman denetimin tam kalbidir. O arada ne yapılır? Sistematik bir şekilde bilgi toplanır ve doğrulanır. Çünkü şunu asla unutmamak lazım. Bir denetimin değeri toplanan kanıtların kalitesi ve sağlamlığı kadardır. Başka bir şey değil. Peki bu kanıtları nasıl topluyoruz? Standarda göre üç ana yöntemimiz var. Birincisi görüşmeler. Yani gidip personelle konuşuruz, onları dinleriz. İkincisi gözlem, yani masada oturmak yerine kalkıp işin başında dururuz, süreçler nasıl işliyor kendi gözümüzle görürüz. Üçüncüsü de doküman incelemesi. Yani kayıtlar, prosedürler ne diyor onlara bakarız. İşte bu üçünü birleştirdiğinizde o sürecin adeta üç yüz altmış derecelik bir fotoğrafını çekmiş olursunuz. Tamam, saha çalışması bitti, kanıtlar toplandı, denetim bitti mi? Hayır, daha değil. Asıl şimdi o toplanan onca bilgiyi, kanıtı, bulguyu anlamlı, işe yarar bir sonuca dönüştürme zamanı. İşte bu sonucun ete kemiğe bürünmüş hali o meşhur denetim raporudur. Peki ne var bu raporda? Denetimin amacı neydi, kapsamı neydi, kimler denetledi, kim denetlendi, hangi kurallara göre yapıldı, bütün bulgular ve tabii ki o bulguları destekleyen kanıtlar. Her şey bu raporda yazar. Kısacası rapor, denetimin karnesidir. Ve iyi hazırlanmış bir rapor, o denetimden ne kadar değer elde edildiğinin de en net kanıtıdır. Ve işte geldik bütün bu sürecin en can alıcı noktasına. Şunu aklımızdan çıkarmayalım. I S O on dokuz bin on bire göre yapılmış iyi bir denetim bir son değildir. Aksine sürekli iyileşme için müthiş bir başlangıçtır, bir katalizördür. Amaç birilerine ceza kesmek, birilerinin hatasını bulup yüzüne vurmak asla değil. Amaç kuruma kendini geliştirmesi için bir ayna tutmak, bir yol haritası sunmak. Kısacası yargılamak değil, yolu aydınlatmak. O zaman size de şu soruyu sormak istiyorum. Sizin bir sonraki denetiminiz sadece yapılması gerektiği için yapılan, tik atılıp geçilen bir uygunluk kontrolü mü olacak, yoksa şirketiniz için gerçek bir öğrenme, gerçek bir büyüme fırsatı mı? Unutmayın, seçim sizin. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler.